Başkent programından iyi akşamlar sevgili izleyiciler. Irkçılık tartışmalarının fitilini ateşleyen CHP İzmir Milletvekili Birgül Ayman Güler'in açıklamalarının yankıları sürerken Türkiye yeniden ve yeni bir çözüm sürecinin kapısını aralamışken başkentin gündemini BDP Muş Milletvekili Sayın Sırrı Sakık'la birlikte değerlendireceğiz. Hoş geldiniz efendim Sayın Sakık.
Merhabalar, selam, iyi yayınlar, iyi akşamlar herkese.
Efendim Sayın Birgül Ayman Güler'in parlamentoda yaptığı bir konuşma yeniden bir ırkçılık tartışmasının fitilini ateşledi.
Evet.
Siz o gün parlamentodaydınız ve o olayı yaşadınız. Önce sizin bir değerlendirmenizi almak istiyorum. Daha sonra yankılarını konuşacağız.
Evet, aslında bu hanımefendiye çok teşekkür etmek gerekiyor. Yani bir zihniyetin 1920'lerden, 24'lerden sonraki yansımasıdır bugüne kadar. Zaman zaman böyle makyajla da kapatmaya çalışsalar ama bir yerde dışarı veriyor. Geçmiş tarihte yani 2007 seçimleri sonrası Onur Öymen de böyle bir açıklama yapmıştı. Bugün İzmir Milletvekili Birgül Hanım'ın da böyle bir açıklaması olmuştu. Şimdi tabii kardeşlikten, birlikten, ortak hukuktan bahsediyorlar ve Kürt siyasetçileri yani 4 yıla yakın bir süredir KCK operasyonu adı altında işte tutuklanmışlar. Ana dilde savunma yapmak istiyorlar. En demokratik hakkını kullanmak istiyorlar. Buna ciddi şekilde bir direnç sergiliyorlar. Böyle bir şey olamaz diyor. Şimdi hem MHP'yi anlıyoruz. Yani MHP açıkça tavrını koyuyor. Bu coğrafyada sadece bir tek halk vardır. O da Türklerdir diyor. Onun dışında diğer halkları yok hükmünde sayıyor. Ama bu sözüm ona sosyal demokrat olduğunu, Sosyalist Enternasyonal'a üye olduğunu, başkan yardımcılığı görevini üstlenen bir CHP'nin çıkıp ana dilde savunmaya bu kadar tepki göstermesi ve sonra ırkçılığa varan gerçek niyetlerini ortaya koyan konuşmayı hep birlikte tüylerimiz diken diken oldu ve izlerken bu ülkede Türk ulusuyla Kürt milliyetinin eşit koşullarda olmadığını, doğrudur, eşit koşullarda değildi. Zaten eşit koşullarda olmuş olsaydık bu kavga olmazdı. Evet. Bu sizin atalarınızın bize dayattığı tekçi, ırkçı söylemlerin yani 1924'lerdeki bugünkü yansımasıdır. Önümde duruyor mesela 1925'lerde Türk Ocakları'nda yaptığı konuşmada İsmet İnönü herkesin Türk olduğunu, vazifemiz diyor Türk vatanı içinde Türk olmayanları yok etmektir diyor. Türkler ve Türklüğe muhalefet, Türkleri ve Türklüğe muhalefet edecek kesimleri atacağız diyor. Ülkeye hizmet edecek her şeyin üstünden aradığımız Türk olmalıdır yani. Türk kimliğine bu kadar vurgu yapan, diğer halkları yok hükmünde sayan bir açıklaması. Yani 1925. Yine 5 Ağustos 1942'de Şükrü Saraçoğlu, biz Türk'üz, Türkçüyüz, daima Türkçü kalacağız. Bizim için Türkçülük bir kan meselesi olduğu kadar bir vicdan ve kültür meselesidir. Yani diğer halkları yok sayan ve yine Mahmut Esat Bozkurt, Türk bu ülkenin yegane efendisidir, yegane sahibidir. Saf Türk soyundan olmayanlar bu memlekette tek hakları vardır. Hizmetçi olma hakkıdır, köle olma hakkıdır. Dost ve düşman hatta dağlar bu hakikati böyle bilmelidir diyor. Ve yine mesela partinin bugünkü genel başkanı 24 Aralık 2008'de Dersim katliamı ile ilgili aynen şu cümleyi kullanıyor. O coğrafyada bir isyan çıkmıştır ve bastırılmıştır diyor. Özür dilemek ve özür dilememek gibi değil, günün koşullarında olan bir olaydır diyor. Dolayısıyla bu olayın öyle Cumhuriyet tarihinin çok karanlık, derin bir olayı olarak algılamamak gerekir. Ve bu bahsettikleri yer Sayın Genel Başkan'ın yaşadığı, atalarının yaşadığı, atalarının zulme uğradığı, katliama uğradığı bölge Dersim bölgesi için söylüyor. Evet. Yine Onur Öymen parlamentoda aynı şeyleri söylemişti. Seyit Rıza ve arkadaşlarının ve orada 70 bine yakın insan katledilmişti. Bu katliamı haklı kılan açıklamaları vardı ve o gün Birgül Ayman Güler de aynen şunu diyor. Kürt milliyetçiliğini bana ilericilik olarak sunamazsınız. Kimsenin bir milliyetçilik yaptığı da yok. Türk ulusuyla Kürt milliyetinin eşit, eşdeğerde gördüremezsiniz diyor. Bundan sonra biz savunmadayız. Bundan sonra meşru müdafaa hakkımızı kullanacağız. Şimdi bu kadar açık.
Yani saldırıya geçeceğiz.
Saldırıya geçeceğiz.
Bu şeyi sormak istiyorum. Demek ki Birgül Ayman Güler'in sözlerinin CHP tarihiyle ve CHP uygulamalarıyla ters düşen bir tarafı yoktur. Bu sözlerinizden onu anlıyorum.
Kesinlikle yoktur. Biz onun için başta söyledim. Biz teşekkür ediyoruz. Gerçekten geçmişten bugüne kadar, evet, bundan dolayı.
Bundan dolayı teşekkür ediyoruz.
Çünkü bazıları zaman zaman makyajla bunu saklamaya çalışıyorlardı. Bunlar açık ve net olarak söylüyorlar. Niyetlerini de ortaya koyuyorlar. Şimdi eğer bu partinin genel başkanı Dersim'de bir katliam olmamışsa, ve bu katliamı çok doğal karşılıyorsa sözün bittiği yerdir. Bu katliamda kendi atalarının nasıl katliama maruz kaldığını o bizden çok çok daha iyi biliyor.
Peki bildiği halde neden böyle yapıyor?
Yani İhsan Sabri Çağlayangil'in kendi sohbetiyle kendisinin bu konudaki şeylerini biz hepimiz, bütün Türkiye halkı da biliyor. Şimdi bu kadar açık ve netken ve sonra dönüp mesela Birgül Ayman'ın biz bundan sonra meşru müdafaa hakkımızı kullanacağız. Aslında meşru müdafaa hakkını mazlumlar kullanır, saldırıya maruz kalanlar kullanır. Siz Cumhuriyet'in kuruluşundan bugüne kadar bütün bu coğrafyanın farklılıklarına zulüm politikaları uyguladınız. Yani eğer bugün insanlar dağda kendi bedenlerini ölüme yatırıyorsa, Cumhuriyet döneminde 1920'lerde, çünkü 1920'lerde Cumhuriyet ortak bir vatan olarak kuruldu. Kurtuluş Savaşı öyle kazanıldı. Cumhuriyet öncesi ve sonrası eğer bir tarih yazılmışsa Kürtler ve Türklerin ortak tarihidir. Diğer halkların ortak tarihidir.
Nerede başlıyor kırılma Sırrı Bey?
Yani 1920'lerde Mustafa Kemal'in bu konuda çok açık taahhütleri vardır. Özerklikten bahsediyor. Yani 1921 Anayasası'nda ortak vatandan bahsediyor. Kürt milletvekillerine Kürdistan milletvekili diyor. Laz vekillerine Lazistan milletvekili diyor. Yani geçiş süreci yaşanıyor ama 1924'lerde Lozan süreci mesela ilk önce Lozan'da ciddi sıkıntılar yaşanıyor. Mustafa Kemal İsmet Paşa'yı Lozan'a gönderdiğinde Lozan'da azınlıklar ve Kürtlerle ilgili ciddi bir dirençle karşılaşıyorlar. Ama Mustafa Kemal'e alelacele bir elçi gönderiyor. Diyor ki eğer biz Kürtleri ikna edemezsek biz Lozan'da sonuca varamayız diyor. Ve o dönem Mustafa Kemal parlamentoda okul arkadaşı Hasan Hayri Dersim milletvekilidir. Bunu alelacele çağırıyor ve onu ikna ediyor. Mustafa Kemal, şöyle bir konuşma yapacaksınız. İsmet Paşa'nın Kürtlerin ve Türklerin ortak temsilcisi olduğunu ve Lozan'da iki halkı temsil ettiğine dair. Hatta öyle bir talimat veriyor ki siz Kürt giysileriyle parlamentoya gireceksiniz ve ortak bir temsilcimiz olarak kürsüde konuşacaksınız ve Avrupa'dan gelen bir heyet bu konuşmayı kürsüde izliyor. Hatta Hasan Hayri ve Kürt milletvekilleri içeri girdiklerinde Mustafa Kemal bunlar kapıdan içeri girdiğinde ayağa kalkıyor ve alkışlıyor. İşte Kürtlerin, Türklerin ortak temsilcileri geldi buraya diyor ve kürsüde konuşma yapıyor. O konuşma yapılırken öyle hararetli bir alkış ve arkasından yetmiyor, ayaklarıyla yeri dövüyor. İşte Kürtler ve Türkler bu coğrafyanın ortak sahipleridir diyor. Ve 1923'lerde Bu süreç bittikten sonra 1924'lerde yeni bir anayasa ve bütün herkesi Türkleştiren bir süreç yaşanıyor.
Kırılma orada başlıyor.
Bir kırılma orada başlıyor. Evet. Ve düşünün bakın, Mustafa Kemal'e güvendiği için Kürt giysileriyle parlamentoya geliyor ve orada yaptığı konuşmadan ve ulusal giysilerden dolayı Hasan Hayri Elazığ'da idam ediliyor. Şimdi bakın, Kürtlerin bu kadar ciddi bir güven bunalımı var, acıları var. Lozan'dan bahsediyorlar, ortak vatandan bahsediyorlar. Aslında vatan, yani ortak vatan 1921'lerin ruhu. Biz bugün aslında 1921'lerin ruhunu arıyoruz. O tarihte vaat edilen ve Kürtlere özerklikten tutun birçok alanda vaatler var ve bunların hiçbiri yerine getirilmemiş. Şimdi biz bu toprakların sahipleriyiz. Yani kadim bir halkız. Bu topraklarda doğduk. Atalarımız bu topraklarda doğdular. Şimdi bugün mesela bu ırkçı söylem içerisinde olan, her taraflarından yürüdüklerinde ırkçılık ve milliyetçiliğin aktığı o CHP'li aktörlerin, efendim biz diyor boşnağız diyor. Vallahi buralarda biz vardık. Siz sonradan buraları vatan edinip geldiniz. Yani boşnaksanız biraz da haddinizi bileceksiniz. Bu topraklara geldiğinizde bu topraklarda kadim bir halk yaşıyordu. Dili vardı, kültürü vardı. Şimdi gelip yok tabii hoş geldiniz.
Hoş geldiniz ama bizi de yok saymayın diyorsunuz.
Yani bu topraklar hepimize yetiyor. Ama bu topraklara gelirken efendi köle ilişkisini biz kabul etmeyiz.
Ama bizi de inkar etmeyin.
Siz kimsiniz bize haddimizi bildireceksiniz? Siz kimsiniz ki efendim biz meşru müdafaa hakkımızı kullanacağız? Siz kimsiniz ki bu cumhuriyeti kurarken bedel ödeyen, evet yani Kurtuluş Savaşı'nı gidin. Bakın Çanakkale'de kimler bir arada yatıyor? Şırnak'tan, Hakkari'den, Muş'tan, Çanakkale'deki, İzmir'deki insanların ortak bir kavgada oluşturduğu bir vatan topraklarında yaşıyoruz. Şimdi herkes bunu böyle bilmelidir. Ve bir halkın diline, kültürüne, kimliğine gem vurmak kimin hakkıdır? Şimdi onlara sesleniyorum. Parlamentoda da o gece bunu söyledim. Yani sizi ve bizi, hepimizi Tanrı yarattıysa, bir anneden bir babadan doğduysak, sizin diliniz ne kadar kutsalsa bizim dilimiz de o kadar kutsal. Siz kendi dilinizden kendinizi ifade ediyorsunuz ama Kürtlere dönüyorsunuz. Sizin diliniz yok hükmündedir. Kürt siyasetçilere efendim diyor bunun altında siyaset var. Peki bu insanlar niye içeride? Dilini özgürleştirmek için, ana dilinde eğitim görmek için. Bunların hiçbirinin elinde silah yok ki. Bu insanlar bu dili özgürleştirmek istiyor. Anlamadıkları bu. Efendim Türkçe biliyorlar. Evet biz Türkçe biliyoruz. Türkçe iyi de konuşuyoruz. Amacımız bu değil. Yani biz Türk halkının değerlerine haksızlık ve saygısızlık etmek istemiyoruz. Biz kaderimizi Türkiye halkıyla bütünleştirdik.
Ya böyle bizim Türkiye halkıyla bir sorunumuz yok. Türk diliyle bir sorunumuz yok. Ama sizin ırkçı anlayışınıza karşı biz evet dilimizi yok hükmünde saydığınız dilimizi geliştirmek istiyoruz. Bu kadar net. Yani bugün isteyen arkadaşlarımızın büyük bir çoğunluğu avukattır, doktordur, mühendistir, şu an cezaevinde. Türkçe eğitim de almışlar. Bir tepkileri de yok Türkçe'ye. Ama kendi dilini özgürleştirmek istiyor. Eğer siyasetçi kimliğiyle bunu yargılamışsanız, bu sorun da bir siyasi sorunsa sizin buna saygı göstermeniz gerekirken ve dünyanın dört bir tarafında sol sosyal demokrat partiler özgürlükçüdürler.
Enternasyoneldir.
Tabii ki yani Sosyalist Enternasyonel'e üye olacaksınız özgürlüklere ve benim çağrımdır buradan. O birim derhal bunları ihraç etmelidir. Bunlar ırkçıdır, bunlar şövendirler. Bunların her tarafından gerçekten red ve inkar politikaları var. Şimdi ben buradan bütün kamuoyuna da sesleniyorum. Vicdan sahibi olan bütün Kürtlere, hele hele bütün Kürtler bu ırkçı faşist partiyi tanımalıdır. Vicdan sahibi olan Türk halkı, diğer halklar bu ırkçı partilerden bir an önce kendilerini arındırmalıdırlar. Yani bu duruşu sergileyen Adıyaman milletvekilini yürekten kutluyorum. Ömerli Belediye Başkanı istifa etti. Yürekten kutluyorum. Yani bu noktada hepimizin bu faşist baskılara, ırkçı ayrımcı politikalara karşı bir dik duruş sergilememiz gerekir. Ve ben eminim ki yani bugün yani toplumun büyük bir kısmında bunlara karşı çok ciddi bir tepki vardır. Eğer eli vicdanındaysa, eğer bir ortak hukuktan, ortak halktan bahsediliyorsa ve Kürt halkı da bu coğrafyada ağır bedeller ödeyerek coğrafyayı birlikte inşa etmişse bu kadar saldırgan bir tavrı vicdan sahibi olan hiç kimsenin bu konuda susmayacağı. Evet.
Onaylaması mümkün. Kemal Bey'in bugün çok önemli bir konuşma yapacağı söyleniyordu. Tüm dikkatler bunun üzerine toplanmıştı ve bir grup konuşması yaptı. Bu konuda burası üniversite kürsüsü değil, parlamento dedi. Kemal Bey'in konuşması bir cevap niteliğinde miydi? Sizi tatmin etti mi? Yeterli buldunuz mu?
Vallahi Kemal Bey'in konuşmasını biz hepimiz dinledik. Yani evet, çıkıp bir özür dilemeleri gerekirdi ama dilemediler. Yani böyle üstünü örtmeye çalıştılar falan ama çok önemli değil. Özür dileyip dilememesi de artık çok önemli değil. Ve biz hep de söylüyoruz. Kürtler diyor ki xweyê malê diz bevdu hasiya. Yani ev sahibi ve hırsız birbirini artık tanıyor. Biz bu politikaları artık biliyoruz. Bu politikaların nereden şekillendiğini çok çok iyi biliyoruz. Şimdi ana dilde savunmaya bu direnci gösterenler yarın parlamentoya Ana dilde eğitim hakkı, çünkü biz bunu istiyoruz. Evet. İç barışımız sağlanacaksa Kürtlerin vazgeçemeyeceği tek şey ana dilde eğitimdir. Bu parlamentoya geldiğinde emin olun ki benim o gece gördüğüm Cumhuriyet Halk Partisi ve Milliyetçi Hareket Partisi, bunlar silahlara sarılarak gelirler. Vallahi silahlara da sarılsanız, geçmişte ordu arka bahçenizdi. Hep onlarla tehdit ettiniz ve uzun yıllardır militarizmden beslenerek ta buralara kadar geldiniz. Artık deniz bitti. Sizin o korkularınız, tehditleriniz, halkı yok hükmünde sayma, bu anlayışları artık bu halk buna boyun eğmiyor. Ve biz bu taleplerimizi parlamentoda her gün daha da yani barışçıl bir şekilde yükselteceğiz. Çünkü barışımızı sağlamak istiyoruz. Bu sorunun bir an önce çözülmesi gerekir. Ama onları gördüm, emin olun ürktüm. Yani bir ana dilde savunmaya bu kadar tepki gösterenler diğer demokratik haklarda eşitleşme noktasındaki taleplere nasıl bir tepki göstereceklerini merak ediyorum. Evet. Belki silahlanır parlamentoya <laughs> gelirler.
Konuşmanızın ilk başında bu topraklarda yaşanan acılara değindiniz. Elbette ki bu acıları birkaç cümleyle ifade etmek mümkün değil ama acılardan bir de çözüm süreçlerine geçmek istiyorum. Siz geçmiş dönemlerde de çözüm süreçlerinin bir kısmının çok doğrudan içinde olduğunuz, yeni başlayan süreçten başlayarak sormak istiyorum. Yeni başlayan süreci sağlıklı buluyor musunuz ve diğer süreçlerden bunu farkı nedir?
Abdülkadir Bey, aslında süreç hepimizi çok umutlandıran bir süreç. Yani toplumda karşılığı olan bir süreç. Geçmişte bu tür görüşmelerin olduğu dönemlerde içinde bulunduk, birebir bilgi sahibi olduk. Bütün süreçleri biliyoruz. Yani 93'ten başlayan 2011'e kadar gelen bütün süreçlerde hemen hemen yanı başındaydık, içindeydik. Çünkü sorunun içindeyiz. Bu halkın özgürleşmesi için bu mücadeleyi sürdürüyoruz. Ama ilk kez toplumun büyük bir kısmını umutlandıran bir süreç başladı. Bunu çok çok önemsiyoruz. Ve olgunlaşan bir barış süreci var. Barış artık bu ülkede olgunlaştı. Toplumun büyük bir kısmı bu barışın sağlanmasını istiyor. Yani
Nereden olgunlaştı Sırrı Bey? Yani yaşanan acılardan mı? Yoksa artık her şey denendi, hiçbirinin çözüm olmadığı görüldü.
şimdi bakın, acılar da hepimizi olgunlaştırdı.
Neden?
Acılar bu barış sürecinde en çok beni umutlandıran, bu süreçte bedel ödeyen ailelerin sesiydi, ortaklaşmasıydı. Yani ölen askerlerin, polislerin, şehit ailelerinin açıklamaları, ölen gerillaların ailelerinin açıklamaları ve savaşanların özellikle PKK'de bir konsensüs oluştu. Ve Türkiye toplumu, yani o şehit aileleri, gerilla ailelerinin ortak sesi Türkiye toplumunda ciddi bir yankı buldu. Ve bugüne kadar bir araya gelmeyen kesimlerde herkesin dönüp barış süreciyle ilgili olumlu açıklamalar, sürece destek vermeleri, medyadan tutun cemaatlere kadar, cemaatten tutun sivil toplum örgütlerine kadar. Yani bu konuda hükümetin ilk kez bizim arkadaşlarımızı BDP yöneticilerini İmralı'ya göndermeleri, bu çok önemliydi. Çünkü biz ilk günden beri bu sürecin çözüm yerinin, doğru adresin İmralı olduğunu söylüyorduk. Bunu söylediğimiz zaman parlamentoda saldırıya da maruz kalıyorduk. Hükümet çevresinden yine aynı saldırıya maruz kalıyorduk. Bunu söyleyen arkadaşlarımız hala içeride binlerce insan Sayın Öcalan dediği için tutuklanmıştır. Doğru adres İmralı'dır dedikleri için tutuklanmıştır. Sayın Öcalan irademizdir dedikleri için tutuklanmıştır. Şimdi geldiğimiz noktada bu arkadaşlarımızın talepleri bugün evet bir karşılığı olmuştur. Siyaset dünyası gidip Sayın Öcalan'dan bir görüşme yapmıştır. Ve bu Türkiye toplumu tarafından mesela ilk gün nasıl olur, bu kuşkular, endişeler acaba nasıl karşılanır?
Nasıl karşılandı sizce?
Vallahi ben o gün görüşmelerin yapıldığı gün İstanbul'a bir televizyon programı için gidiyordum ve duyulmuştu bu. Ankara'dan başlayan İstanbul'a kadar yolculukta ve akşam otelde, televizyonda bütün tartışmalarda şunu gördüm. Karşılaştığım her insan bu süreç bir an önce barışa dönüşmelidir. Herkes bu sürece katkı sunmalıdır. Ve arkasından zaten toplumdaki bu dalga da bunu teyit ediyor. Geldiğimiz bu noktada şu anda Türkiye'de yapılan araştırmalarda toplumun %80'i bu barış sürecini destekliyor. Yani bu 30 yıllık savaş hepimizi olgunlaştırdı. Acılarımız bizi de olgunlaştırdı. Ve iki şey de ortaya çıktı. Bakın hep de söylüyoruz. 30 yıllık savaşta devletin bütün birimleri sürekli bir mücadele yöntemi geliştirdiler. Yani Kürt sorununun çözümüyle ilgili bir proje ortaya koymadılar.
Çözüm süreci yerine mücadele yöntemi belirlediler.
Mücadele, ilk kez bir müzakere. Biz de hep söyledik. Bakın siz bütün yolları, yöntemleri denediniz. Sınır ötesi operasyonlardan tutun suikastlere kadar, faili meçhul cinayetlerden tutun köy yakmalara kadar. Demokratik siyaset kanalını tıkadınız, 10 bin Kürt siyasetçisini tutukladınız. Yani 3500 köy yakıldı. Bütün yollar denendi ve sürekli seferler yapıldı. Kandil'e ve sınır içi, sınır dışı seferler, binlerce gerilla yaşamını yitirdi. Ama sorunun bu şekilde çözülmediğini, PKK'nın hala Kandil'den hayatın her alanında, yani 1983'lerde 90'lardaki gücü neyse daha da kat kat artarak bu noktaya geldi. Ama denenmeyen bir tek şey vardı, müzakereydi. İlk kez işte müzakere ve diyalog. Bu bizi umutlandırıyor. Ama PKK'de yani bu mücadele içerisinde bu güçlü orduyu yenebilmiş midir? Hayır.
Ben biraz kademe kademe sormak istiyorum.
Evet.
Çünkü siz bu süreçler içerisinde hep çözüm süreçlerinin içinde yer aldınız ama geçenler dediniz ki bir Seda Şimşek'le röportajınızda kim savaş istiyorsa alsın çocuklarını dağa gitsin dediniz. Bu bence çok önemli bir tavırdı. Bu bir karşılık buldu mu?
Vallahi toplumda ciddi bir karşılığı var. Şimdi biz mesela bu görüşmeler yapılırken de, çünkü geçmişten bugüne kadar çok ciddi bir güven bunalımı da var. Yani devletle Kürtler arasında, devletle pkk arasında.
Bu çok önemli bir nokta, değil mi?
Evet tabii ciddi bir güven bunalımı var. Biz bütün görüşmelerde geçmişte hep kapalı kapılar ardında görüşmeler yapıldı. Toplumun büyük bir kısmı bu görüşmelerde ne konuşuldu, ne tartışıldı bilgi sahibi değiliz. Ne zaman görüşmeler askıya alınıyor, işte özellikle devlet tarafı çıkıp efendim işte pkk şurada şunu yaptı, şunu yaptı, samimi değildiler diyor. Biz de onun için bu görüşmelerde çok açık ve net olarak siz neyi düşünüyorsanız, nasıl bir yol haritanız var, nasıl bir projeniz var, siz gerçekten Kürt sorununu çözecek misiniz yoksa PKK'yı çözmek adına mı bu görüşmeleri sürdürüyorsunuz?
Evet. Bu çok önemli bir nokta.
Evet, şimdi eğer Kürt sorununu çözmek istiyorsanız, bir yol haritanız varsa, bir projeniz varsa ama pkk buna karşı bir direnç sergiliyorsa o zaman bizim elimiz PKK'nın yakasında olur. Ama sizin, evet tabii açıkça bunu söylüyoruz.
Bunu dediniz siz.
Ama sizin böyle bir projeniz yoksa, geçmişten bugüne kadar denenen yol ve yöntemleri tasfiye etmek, yok etmek, yeniden PKK'nın içerisine bir nifak sokmak, biz buna gelmez, buna katkı da sunmayız. Bunun doğru olmadığını da hep söylüyoruz. Yanlış politika da budur. O zaman da bizim elimiz bu noktada devletin yakasına yapışırız. Bunu açıkça söylüyoruz. Yani savaşı kim ki istiyorsa, pkk saflarıysa veyahut da devletin saflarıysa, gerçek barışa kimler engelse biz onların yakasına yapışırız. Onlar artık gidip savaşsınlar. Bizim dağa gönderecek çocuklarımız da olmaz, askere gönderecek çocuklarımız da olmaz. Yani bu konuda samimi bir diyalog ve müzakere varsa ve bu konuda bir proje varsa, buna engel oluşturuluyorsa biz artık savaştan bıktık.
Şimdi
Artık çatışma.
Türkiye'nin her köşesinden anneler, babalar bunu söylese zannediyorum o masaya oturanlar da bir daha kalkmaya cesaret edemezler.
Eminim. Yani şimdi Barış olgunlaştı dediğimiz budur aslında. Türkiye'de barış olgunlaştı. Artık Kürtlerin demokratik haklarının yasalar ve anayasa düzeyinde güvence altına alınması gerekir. Yani toplumun bu konuda gerçekten geçmişten bugüne kadar Kürtlere uygulanan o politikaların ne kadar acımasız olduğunu, çünkü hükümet kanadından da Sayın Başbakan birkaç kez Dersim'den ilgili çıktı. Evet, halen eleştirilerimiz var. Dersim'den ilgili çıkıp bir özür diledi. Ama mesela Roboski'yle, Roboski bizim kanayan bir yaramız. Evet. Roboski'yle ilgili hala bir özür yok. Hala faillerinin ne noktada yargılandığını hiç kimse bilmiyor. Aileler de bilmiyor. Yani bu konudaki yapılan şeyleri çok çok önemsiyoruz.
Çok önemli.
Küçük bir adım da atıldığında bu Kürtlere yapılan bu zalimane politikaların 90 yıldır devam ettiğini, bunları her gün görüyoruz. Hayatımızın her alanında da yaşıyoruz. Artık yani bu politikaların bir an önce yasalar ve anayasa düzeyinde ret ve inkar politikalarına son vermek gerekir. Yani biz tabii ki güvenceye almak gerekiyor.
Ve güvenceye almak gerekir diyorsun. Sırrı Bey, bir şeyi çok önemli bir nokta. Siz çok deneyimli bir isimsiniz. Güven bunalımı dediniz.
Evet.
Geçmiş dönemlerde yaşayan ya da yapılan girişimlerin birçoğunun başarısızlığa uğramasının belki en önemli faktörü güven bunalımıydı.
Doğru.
Yeni bir güven bunalımı olmaması için ne yapmak gerekiyor?
Vallahi şimdi bakın, geçmişten bugüne kadar eğer yaşananlardan bir ders çıkararak bir yol haritası eğer dizayn edilmişse, geçmişte sürekli pkk nasıl tasfiye edilebilir? Bunun üzerine yoğunlaştı. Bu politikaların bir çıkmaz politika olduğunu söylüyoruz. Çünkü geçmişte 93'te, yani pardon 99 yılında Sayın Öcalan'ın alıp getirildiği dönemlerde askerlerle yaptığı görüşmeler sonucu yani PKK'liler, silahlı güçler ülkeyi terk ettiler. O dönem içerisinde işte iki grup geldi. Biri silahlı, biri de Avrupa'dan silahsız geldiler. Bunların hepsi tutuklandı ve ağır cezalar aldılar. Bunların bir kısmı işte gerilla geri çekilirken o dönem bu anlaşmayı sürdürenler çok böyle alçakça davranıp tuzağa düşürdüler. 300-400 tane gerilla yaşamını yitirdi. Şimdi dünyanın her yerinde eğer siz barışırsanız, siz konuşursanız, siz birbirinizi tuzağa düşürmezsiniz. Mesela o gün Sayın Başbakan'ın bize mesela gönül koyduğunu, efendim işte biz bu süreci sürdürüyoruz. İşte Diyarbakır'da Sayın Türk çıktı şunu söyledi. Aslında Sayın Türk'ün söylediği şu: eğer görüşmeler devam ediyorsa, eğer müzakereler varsa ve böyle bir iklim oluştuysa, bu iklimde toplumun büyük bir çoğunluğu burada bir konsensüs oluşturduysa, Türkiye halkının hassasiyetleri varsa Kürt halkının da bir hassasiyeti vardır. Siz Kürt çocuklarını orada vururken Yani barışı vurmuş olursunuz, diyaloğu vurmuş olursunuz, müzakereyi vurmuş olursunuz. Ama Sayın Başbakan çıkıp diyor ki efendim Kürt kardeşlerim ama bunlar bizim çocuklarımız, bizim kardeşlerimiz.
Ahmet Bey'in belki ifadesinde bir şeylik oldu.
Emin olun ki Ahmet Bey tabii ki bunu ya işte barış sürecine zarar veriyor şeklinde. Ama şimdi bakın Türkiye toplumunun hassasiyeti varsa Kürt halkının da var. Yani bu barış sürecinde namluları birbirimize doğrultmamalıyız. Namluların namlusunu daha toprağa doğru eğer yönlendirebilirsek barışı sürdürebiliriz. Bu aşiretler arası kavgada da öyledir. Aileler arası kavgada da öyledir. Devletler arası kavgada da, müzakerede de öyledir. Silahlar susar. Siz silahı birine dayatıp gel sizi teslim alayım, sizinle barışayım. Böyle bir barış sağlanmaz. Ama biz bu konudaki hassasiyetleri biliyoruz, o duyarlılıkları biliyoruz. Ama Türkiye kamuoyunun da özellikle iktidar cephesinin de bizim de bu hassasiyetlerimizi bilmelidir. Buna uygun adımlar atmalıdır. Yani bu işi biraz da sürece yaymamalıyız. Yani silahlar sustuğu anda veyahut da işte müzakereler böyle bir rehavet çöküyor.
Biraz, evet, o çok önemli bir nokta. Yani barışı sağlamak kadar barışı tesis etmek, inşa etmek de çok önemli bir nokta. Efendim isterseniz sözünüz bölünmesin. Bir reklam arası verelim.
Evet.
Ondan sonra başka sorularım olacak.
Tamam.
Biraz da yol haritasını ve barışın inşasını konuşalım istiyorum.
Peki.
Sevgili izleyiciler, kısa bir reklam arasından sonra tekrar birlikteyiz.